Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Sarı Lacivert sevdalıları, Kanarya'da şok gelişmeler yaşanıyor. Transfer dönemi bugün kapanacak. Kulüpler, gece 00'a kadar son hamlelerini gerçekleştirecek. Fenerbahçe, başta olmak üzere takımlarda hareketlilik sürüyor. Hem gidenler hem gelenler olacak. Taraftarları heyecan dolu bir gün bekliyor. Futbolda ikinci transfer dönemi ise 12 Ocak 2022 tarihinde başlayıp 8 Şubat 2022 tarihinde bitecek. Daha önce 1 Eylül'de bitmesi açıklanan yaz transfer döneminin, Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nca alınan kararla, 8 Eylül 2021 tarihinde bugün biteceği duyurulmuştu. Transferin son gününde girişimlerini sıklaştıran Fenerbahçe'de transferin yanı sıra sürpriz bir ayrılık iddiası gündeme geldi. Portekizli teknik direktör Vitor Pereira'nın raporu doğrultusunda Sarı Lacivertli kadroda radikal kararlar alındı. Transfer döneminde 20 futbolcu ile yollar ayrılmıştı. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonun devre arasında kadrosuna kattığı Mesut Özil ile ilgili iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Geçen günlerde Katar'ı ziyaret eden Mesut Özil için ayrılık iddiası gündeme gelmiş, tecrübeli futbolcunun cephesinden açıklama gelmişti. Fenerbahçe'nin Altay ile oynadığı son maçta sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen Özil, bu sezon oynadığı 4 maçın hiçbirinde 90 dakikayı tamamlayamadı. İngiliz basınında yer alan haberde Mesut Özil'in Fenerbahçe'de mutsuz olduğu ve takımdan ayrılacağı iddia edildi. Haberde, Mesut Özil'in devre arasında takımdan ayrılacağı ve MLS'nin, Amerika'nın yolunu tutacağı iddia edildi. Transferin bitimine saatler kala Fenerbahçe'den çok konuşulacak bir hamle daha geldi. Sarı lacivertliler, Caner Erkin'in takımdan ayrılmasının ardından sol kenara takviye kararı almıştı. Fenerbahçe, bu doğrultuda fırsat transferi yapmayı hedeflerken, menajerler tarafından flash bir isim teklif edildi. Teknik direktör Vitor Pereira'nın da sistemine uygun bir isim olursa kadroya katılabilir raporu verdiği kaydedildi. Federasyonun belirlemiş olduğu limitler sebebiyle rahat harcama yapamayan yönetim, bütçesine uygun ve takıma katkı sağlayacak isimlerle görüşmelerini sürdürüyor. Kanarya'da, üçlü savunmanın solu için adaylarla temaslar sürerken, taraftarları heyecanlandıracak bir isim gündeme geldi. Fenerbahçe, transferin son gününde Paris Saint-Germain'in yıldız oyuncusu Layvin Kurzawa'yı gündemine aldı. Menajerlerin sarı lacivertli kurmaylarla temasa geçtiği ve Fransız sol beki önerdiği ortaya çıktı. Yönetimin, Portekizli teknik adam Pereira'ya danıştığı ve olur yanıtı aldığı belirtildi. Fenerbahçe, Paris takımı ile anlaşması halinde oyuncuya bugün resmi imzayı attırmayı hedefliyor. Fransız futbolcu Kurzawa, geçen sezon çıktığı 27 maçta, 1 gol, 2 asist kaydetti. 1.82 boyundaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 12 milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Üçlü savunma kurgusunda oynamaya da alışkın olan yıldız futbolcu, 13 kez de Fransa milli takım formasını terletti.
Kurzawa, kariyerine Monaco altyapısında başlamış ve 2015 yılında 25 milyon euro bonservis bedeliyle Paris Saint-Germain'e transfer olmuştu. Vitor Pereira'nın iki transferi daha bitirerek transfere nokta koyması beklenirken yedek forvet için de yoklama yapılıyor. Fenerbahçe'nin Crespo'dan sonra 3 transferi daha bitirmesi bekleniyor. Fenerbahçe'nin transfer gündemindeki 25 yaşındaki Arjantinli sağ bek Fabricio Bustos, Sarı lacivertli kulübe transferiyle ilgili flash açıklamalar yaptı. Bustos, benim için çok karmaşık bir haftaydı. Türkiye'ye gitmek üzereydim. Transfer için görüşmeler uzun sürmüştü. Fenerbahçe'ye gideceğim için çok heyecanlıydım. Kariyerim ve geleceğim için çok büyük bir adım olacaktı, dedi. Bustos, kulüp son anda fikir değiştirdi ve çok yüksek bir bonservis bedeli istedi. Kulübümün sözleşmesinin son senesindeki bir oyuncu için bu kadar yüksek bonservis bedeli istemesi de çok nadir bir olay. Bana bu yaşananlar çok garip geldi, ifadelerini kullandı. Fenerbahçe ile Independiente arasındaki görüşmelerin 2,5 milyon euro bonservis bedeli üzerinden nihayete erdikten sonra anlaşmanın neden bozulduğuyla ilgili gelen soruya Bustos, bunu neden yaptıklarını, Independiente yönetimi daha iyi bilir, diyerek imalı bir cevap verdi. Independiente ile sözleşme görüşmesi yapmadığını belirten Bustos, Independiente ile pazarlık ya da görüşme halinde değilim. Kimse beni aramadı. Ben de kimseyi aramadım dedi. Independiente'nin eski ikinci başkanı Noray Nakış, Fenerbahçe 2,5 milyon euro teklif etmiş. Independiente 4 milyon euro istiyor. 3 ay sonra kulüpte seçim var, şu anki yönetim oyuncu satmak zorunda. Bu nedenle indirim yapabilirler. Oyuncunun Fenerbahçe'ye transferi çok mümkün. Roberto Carlos tarzında bir oyuncu. Çok başarılı ve milli takım seviyesinde, dedi. 25 yaşındaki Arjantinli sağ bek, bu sezon forma giydiği 30 maçta 1 gol ve 2 asist kaydetti. Bustos, ayrıca Arjantin milli takımının da formasını 4 kez giydi.